Selam Xiaomi severler, nasılsınız? Keyifleriniz umarım yerindedir arkadaşlar. Sizlere söz vermiş olduğum üzere kanalımıza abone olup takip edenlere demiştim ki Game Turbo'yu sizlere versiyon halinde en güncel versiyonlarını paylaşacağım demiştim arkadaşlar. Game Turbo güvenlik yamasının içerisinde olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani güvenlik APK dosyasının içerisinde Game Turbo'yu barındırıyor. Şimdi hemen hazırsanız geçelim dostlar. Geçmeden önce kimler Xiaomi markasının hangi serisini kullanıyor? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben de sizlere versiyon 5, versiyon 6 olarak şunları şunları kullanabilirsiniz diye söyleyeceğim arkadaşlar. Like atıp yorumlar kısmına hangi seriyi kullanıyorsunuz yazın mutlaka arkadaşlar. Haydin geçelim şimdi. Dosya yöneticisine girelim arkadaşlar. Hemen şuradan. Ben sizlere bunun ikisini link olarak vereceğim. Link olarak verdikten sonra arkadaşlar direkt bir şekilde indirip kurabilirsiniz. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane versiyon 5, versiyon 6 olarak. Şimdi versiyon 6'yı kuralım arkadaşlar. Yükle dedik. Biraz bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra bizim güvenlik yazılımımız değişmiş olacak. Security ismini almış olacak. Evet, şu anda bir şarj animasyon sesini duymuş oldunuz dostlar. Bu da gayet başarılı olduğunu gösteriyor. Aç diyelim. Buradan atla diyelim. Şimdi buraya yeni Game Turbo'muzun en güncel versiyonu buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde başlatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hemen zaten bizi karşılıyor. Şöyle bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar versiyon 6'yı Redmi Note 8 Pro 9 serileri için öneriyorum. Gerçekten çok çok işinize yarayacak. Bir de bakın şurada versiyon 5 var. Versiyon 5'i de hemen şöyle aşağı kısma doğru inelim. Versiyon 5'i de arkadaşlar direkt bir şekilde kurulumunu bunun da yapabilirsiniz ama versiyon 6'yı bütün cihazlara tavsiye ediyorum. Yani bizimkisi versiyon 6'da kalsın. Çünkü versiyon 6 en güncel versiyon. Tabi cihaz marka ve serilerine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. O yüzden Security versiyon 5'i hangi telefonu kullanıyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Mesela ismi değişti. İngilizce oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi başlık. Bunda hem mesela derin detaylara girdiğiniz zaman İngilizce var. Yoksa herhangi bir şekilde ana ekranında İngilizce yok. Mesela sıkıldınız. Dediniz ki ne? Bu başarılı olmadı kardeşim. O zaman ne yapacaksınız? Hemen üzerine basılı tutacaksınız. Uygulamanın uygulama bilgisi çıktı görmüş olduğunuz gibi üst kısımda. Buraya tıklayacaksınız. Uninstall Updates yazıyor. En aşağıda ortada görmüş olduğunuz gibi buna tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yani en orijinal haline dönmüş olacak. Böylelikle arkadaşlar güncellemeyi de almış olacaksınız. Güncelleme sorunu yaşayanlarınız varsa mesela Girdiniz. Sistem uygulama güncelleyicilerinde arkadaşlar Game Turbo ile alakalı, güvenlikle alakalı bir güncelleme problemi yaşıyorsanız buraya gelmiş olacak. Sistem uygulamaları güncelleyicisini de mutlaka kontrol edin dostlar. Ben sizlere nasıl yüklenir versiyon 5, versiyon 6 onu gösterdim. Gayet başarılı bir şekilde kurulumunu yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.